Evet aziz dostlar, şu dünya okyanusunda her birimiz farklı farklı yüzüyoruz. Efendim bir takım dalgalar var. Küçük büyük dalgalar var. Parçalayıcı, helak edici. Böylesi dalgalı denizlerde efendim kaptanı güçlü, gemisi güçlü, efendim birilerinin yanında olmak kurtarıcı bir simittir. Kurtarıcı bir efendim Cenab-ı Hakk'ın nimetidir, ihsanıdır. Bu sebeple hepimiz doğrusu içimizden dışımızdan bir takım inkar dalgalarının, günah dalgalarının olduğu durumlarda, ortamlarda Nuh'un gemisine sığınırcasına aleyhisselam, böylesi salihlerin, sadıkların, peygamber varislerinin davet ettikleri o gemilerinin içinde bulunmak ne güzel bir nimettir bulunabilmek. Bu yönüyle Cenab-ı Hak sadece o davetçileri değil, davetçilerine icabet eden kullarını da kurtardığını Kur'an'ın muhtelif ayetlerinde tablolar halinde bize gösterir, bildirir. Öyleyse kurtuluş Cenab-ı Hakk'a gönlünü vermiş ve kulluğunu en güzel şekilde ona arz etmiş öncü kulların yanında, yakınında, etrafında bir şekilde bulunmak ve en azından o kurtarıcı daire diyelim, o kurtarıcı dairenin içinde bir yer bulmak.